Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz Bay Dergi. Bugünün haberi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den. Sadece şunu söylemek istiyorum, videomu beğenip altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler, hadi videoya başlayalım. Her hareketin dikkatle incelendiği, söylentilerin ışıktan hızlı yayıldığı ve ilişkilerin milyonlarca gözün önünde sınandığı bir sektörde İzleyicileri eritmeye devam eden bir şey var, gerçek, filtresiz aşk. Türk sanat dünyasının en sevilen ve en çok konuşulan çiftlerinden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, bu hafta tam da bunu yaşadı. Birçok kişi tarafından bugüne kadarki en zarif çalışması olarak değerlendirilen Afra'nın son reklam kampanyasının ardından Mert, kendini tutamadı ve saf sevgi patlamasıyla Instagram ve Twitter'ı felç eden birkaç kelime yazdı. Peki bu romantik sahnenin ardında ne var? Bu sadece duygusal bir an mıydı, yoksa çok daha derin bir anlamı mı var? Keşfetmek için bize katılın. Flashlı kamera Afra yeni imajıyla göz kamaştırıyor, çağdaş bir kraliçe. Afra'nın rol aldığı kampanya, ünlü bir lüks mücevher markasının kampanyasıydı. Fotoğrafta oyuncu ipek elbiseler giymiş, sıcak ışıklarla çevrili. Yüzünü sanki doğal güzelliğinin yörüngesinde dönen yıldızlarmış gibi çerçeveleyen ışıltılı parçalar takmış olarak görünüyor. Sosyal medyada olay çıktı, Afra oyunculuk yapmıyor, Afra cazibeli. Zarafet var ve bir de Afra Saraçoğlu var. Bir insan aynı anda hem bu kadar melek hem de bu kadar güçlü nasıl olabilir? Eleştirmenler, kampanyanın onun reklamcılık kariyerinde bir dönüm noktası olduğunu, onu yalnızca bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda bir stil ve incelik ikonu olarak da pekiştirdiğini belirtti. Konuşma balonu kalpleri fetheden tepki. Aşkım, her zamanki gibi, mükemmel, kampanya kamuoyuna duyurulduğundan sadece birkaç saat sonra. Mert Ramazan Demir Instagram profilinden günün konusu olan bir paylaşım yaptı. Reklam filmindeki Afra görselinin altına "Aşkım, her zamanki gibi mükemmel" notunu düştü. Kalp ve yüzük emojisinin de yer aldığı mesaj, spekülasyon, iç çekiş ve umut dalgası yarattı. Bu sadece bir övgü müydü? Yoksa Mert daha derin bir şeye, hatta bir nişana mı işaret ediyordu? Anlam oyunu.
Basit bir cümle mi yoksa gizli bir vaat mi? Sözsüz iletişim uzmanları ve çiftin sıkı hayranları, Mert'in bu sefer tonunun farklı olduğunu fark ettiler. Daha önce Afra'yı öven ünlü şarkıcı, "Aşkım" kelimesini ilk kez kamuoyunda kullanıyordu. Türk kültüründe bu, hiç de kolay bir iş değil. Ayrıca yüzük emojisini kullanması daha yoğun teorilere yol açtı. Nişanlandınız ve henüz söylemediniz mi? Şu aşkım kelimesi düğün havası veriyor. O arada Afra kamuoyuna açık bir yanıt vermedi, en azından sözlü olarak. Tırnak cilası Afra'nın sessiz tepkisi, bir fotoğraf bin beğeniye bedeldir. Saatler sonra Afra, kıyıda gün batımını izlerken arkadan çekilmiş bir fotoğrafını paylaştı ve altına "Güzellik ışıkta değil, seni parlatan kişidedir" yazdı. Mert'ten doğru.